Değerli izleyiciler, bir Türkiye 2023 programında daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine çok değerli konuklarımız ve çok önemli bir konu başlığımız var. Ben hemen ilk önce konuklarımızı takdim etmek istiyorum. Sayın Burcu Öztoprak, kendisi avukat, aynı zamanda SEM Yürütme Kurulu önceki dönem üyelerinden ve yeni bir kitabı da çıkacak Sayın Öztoprak'ın. Onu da konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Herkese iyi akşamlar.
Ve diğer konuğumuz da Kamil Kıvanç Özdemir, stajyer avukat, SEM Yürütme Kurulu üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet, değil mi? Ne güzel genç avukat arkadaşlar çok önemli görevlerde kendilerini buluyorlar. Tabii Staj Eğitim Merkezi, İstanbul Staj Eğitim Merkezi çok önemli bir kurum, çok önemli bir boşluğu dolduruyor ülkemizde. Staj eğitimi özellikle hukukta. Şimdi ben ilk önce sormak istiyorum Sayın Öztoprak'a. Biraz bize anlatır mısınız? Bu <clears throat> staj kavramı, staj eğitim, sanırım İstanbul Barosu Staj Eğitim Merkezi Türkiye'de bu anlamda çok özel konumda, çok özel bir yeri var. Niçin staj eğitimi önemli? Çünkü baktığımız zaman son zamanlarda özellikle hukuk mesleği çok ön planda. Yani biliyorsunuz işte anayasa değişiklikleri oldu, kanunlar değişti, yeni ticaret kanunu geliyor. Ama baktığımız zaman, yani gündeme baktığımız zaman <clears throat> hukuk çok ön planda. Hukuk mesleği, yani avukatlık mesleği de çok önem kazandı. Ben o yüzden bu programı avukatlık mesleğine ayırdım. Ve hemen tabii avukatlık mesleğinin en temeli, giriş noktası olan stajyer avukatlıktan, staj eğitimden bahsetmek istiyoruz. Bize İstanbul Barosu Staj Eğitim Merkezi'ni anlatır mısınız? Staj eğitimi nedir? Stajyer avukat kavramı nedir? Çünkü bunu sizden daha iyi soracak birini tanıyamıyorum. Çünkü güzel bir kitabınız çıkıyor, yeni bir kitabınız çıkıyor. Bunu da anlatmanızı istiyoruz.
Evet.
Ben çok heyecanlandım bunu duyunca. Çünkü ne zaman bir genç meslektaşımız bir kitap çıkarsa ben onlar kadar heyecanlanıyorum. Onun için kitabınızı da anlatmanızı ben rica ediyorum. Sözü size veriyorum.
Öncelikle yani avukatlar yargının kurucu unsurlarından, adaletin tecellisinde çok önemli bir görev üstleniyorlar. Hak arama özgürlüğünün olmazsa olmazlarından. Bu yüzden avukatlık mesleğine hani hukuk fakültesini bitirir bitirmez başlamak doğru değil. Zaten bu hani Fransa'da ilk başlarda 1300'lü yıllarda stajyer avukatlık kavramı geliyor. Yani bu açıdan önemli. Bunun dışında hani hukuk fakültelerinde özellikle avukatlık hukukuna ilişkin dersler daha yeni yeni ve sadece maalesef seçimlik ders olarak başladı. Hani avukatlık mesleğinin kuralları çok ayrı. Yani bizim meslek ilke ve kurallarımız var, uluslararası kaynaklarımız var, bir kanunumuz var, avukatlık kanunumuz var. Hani bunu da stajyer meslektaşlara anlatmak açısından staj eğitimin çok önemli bir görevi var yani bu konuda. Biz staj eğitimde ne yapıyoruz? Şimdi çok farklı bir ders programımız var. Siz de geliyorsunuz öğretim görevlisi olarak. Ağırlığı avukatlık hukuku, meslek ve ilke ve kurallarına ilişkin bir ders programı düzenledik. Bunun dışında hani amacımız yani meslektaşlara hani hukukun diğer alanlarını direkt öğretmek değil. Bu konuda işte üstad avukatlar, alanında deneyimli olan avukat meslektaşlarımız gelip stajyerlerle deneyimlerini paylaşıyorlar. Örneğin hani diğer hukuk fakültelerinde bulunmayan uzay ve havacılık hukuku dersimiz var. Bunun dışında telekomünikasyon hukuku, basın hukuku derslerimiz var. Ve yani hani hiç bir yani mesela İstanbul Üniversitesi'nde yok. Avukatlık hukuku, işte ücret sözleşmeleri, avukatların hakları ve yükümlülükleri, bu dersleri anlatıyoruz. Yani bu açıdan SEM hem programı hem de hocaları açısından yani Türkiye'de bir numara denilebilecek bir akademi, avukatlık akademisi.
Avukatlık Akademisi. Siz çok genç yaşta yürütme kurulunda görev aldınız.
Evet.
<clears throat> Bir de kitabınız çıkıyor.
Evet.
Onu da anlatır mısınız bize? Kitabın ismi nedir? Kitapta neler yazdınız? Daha henüz çıkmadı ama herhalde çıkınca mutlaka bize de getireceksiniz.
Evet.
Bekliyoruz dört gözle. Kitabınızın konusu nedir?
Kitabın konusu stajyer avukatların hakları ve yükümlülükleri. Bunu ben tek başıma yazmadım. Değerli üstadım Avukat Filiz Saraç, hem eski baro başkan yardımcılarımızdan hem de Staj Eğitim Merkezi Yürütme Kurulu üyelerimizden. Hani biz stajyere ilişkin ben ilk yürütme kuruluna geldiğimde veya staja da başladığımda hatta stajyerlere ilişkin toplu bir kaynak yoktu. Yani yasalar var, staj yönetmeliğimiz var. Onun dışında bir takım Danıştay kararları var, Yargıtay kararları var ama hani bunlar toplu halde değildi. Biz bunları hem yorumlayarak hem bir araya getirerek yani Stajyer avukatların haklarına ve yükümlülüklerine ilişkin bir kitap hazırladık. Şu an yayın aşamasında, yani bir iki aya kadar çıkacağını düşünüyorum.
Bu arada ben hatırlatmak istiyorum, avukatlık mesleğiyle ilgili sorusu olanlar bize tweet atabilirler, Facebook sayfamızdan bize mesaj atabilirler. Arzu ederlerse telefon da açabilirler, telefona da bağlanabilirler. Fakat hani eminim ki avukat olmak isteyen veya avukatlık mesleği hakkında soruları olan, çünkü çok esasında gündemde bir meslek, çok önemli bir meslek. <clears throat> Ben hemen sözü bu anlamda Sayın Özdemir'e vereceğim. Şimdi Sayın Özdemir, siz bir stajyer avukat olarak SEM Yürütme Kurulu üyesisiniz. Herhalde bu Türkiye'de tek, değil mi? Yani stajyer avukatların yürütme kurulunda yer alması çok genç yaşta çok önemli bir göreviniz var. Ben sormak istiyorum. Bize avukatlık mesleğini anlatır mısınız? Yani stajyer avukat olmak ne? İşte avukat olduktan sonra avukatlığın zorlukları, özellikle Türkiye'de gitgide çok önem kazanan bir meslek.
Evet.
Ben hemen sözü size veriyorum.
Avukatlık mesleği çok önemli. Her ülkede, her sistemde çok önemli bir meslek. Çünkü hukuk dediğimiz yargılama diyalektiğinde çok önemli bir kolu üstlenmiş. Savunma ve karar dediğimiz yargılama diyalektiğinde. Bu yüzden avukatlık mesleği çok önemli.
Stajyer avukat dendiği zaman ne anlama geliyor? Şimdi mesela stajyer avukat deniyor, ondan sonra avukat olunuyor. Usta çıraklık ilişkisi mi var?
Evet.
Anladığım kadarıyla sizin mesleğinizde değil mi? Bir usta çıraklık ilişkisi var.
Tabii zaten staj evresi de ona göre kuruluyor. İlk bir yıllık bir staj evremiz var. İlk 6 ay adliyelere giriyoruz, mahkemelere giriyoruz. Sonraki 6 ayda üstad avukatımızın yanında staj yapıyoruz. İşte bu staj sırasında çırak olarak görülen işleri öğreniyoruz. İşte yargılama sürecini yakından tanık oluyoruz. Ve böylece çırak olarak öğrenip ondan sonra avukatlık mesleğine hazır olarak andımızı içiyoruz.
Sayın Akman, sanırım buradaki diğer çok güzel bir durum o ki mesela bu hukuk değil, işletme, ekonomi okumuş olan biri staj yapayım dediğinde hani hep özellikle dışarı çıkıp sorduğunuzda güzel staj bulabiliyor musunuz? Genelde hep hani şakası yapılır ya, fotokopi vesaire. Anladığım kadarıyla sizde gerçekten bu süreç o kadar profesyonel ki şimdiden o bilgileri alırken siz gerçek, değil mi, vaka örnekleriyle, hatta belki gölgeleme deniyor. Belki onu yapıyorsunuz değil mi? Yani siz o staj döneminde üstadınızı yakından takip edip ne yapıyor, yanında birlikte onunla gezip bütün o deneyimi ediniyorsunuz.
Sadece hani üstad avukatla değil, mesela ilk 6 aylık dönemde duruşmalara katılmak, kararın açıklanmasında hakimle beraber bulunmak gibi şeyler de var. Yani görevler de var. Bunun dışında hani Stajyer avukatların ikinci 6 aylık döneminde, yani avukat yanında staj yaptıkları dönemde Sulh Hukuk Mahkemesi, Sulh Ceza Mahkemesi ve icra mahkemelerinde duruşmalara girme, ayrıca icra dairelerindeki işleri yürütebilmek yetkileri var. Bu arada hani yeri gelmişken de söyleyeyim, bizim staj eğitim merkezinde bir de temsili yargılama dersimiz var. Biz sanal mahkeme salonu kurduk hem Çağlayan Adliyesi'nde hem Kartal Adliyesi'nde. Burada kesinleşmiş gerçek dosyaları stajyer meslektaşlarımızla paylaşıyoruz ve stajyer arkadaşlarımıza görevler veriyoruz. Mesela davacı vekili, davalı vekili, hakim, savcı, tamamen kendilerinde bulunan bir temsili yargılama yapıyoruz. Yani bu şekilde de ilerletiyoruz. Yani o açıdan stajyer avukatlar gerçekten diğer meslek gruplarına göre daha aktif durumdalar.
Daha aktif Hı hı.
Mesela benim Cuma günü vermem gereken bir sanık savunması var. Ben de temsili yargılamadayım. Ona uğraşıyorum, onunla ilgili çalışıyorum. Ve çok da heyecanlı bir şey. Mesleği ilk defa başlıyoruz. Bu filmlerde, televizyonlarda gördüğümüz bu idealist avukat imajını biz de kendi içimizde oluşturmaya çalışıyoruz ve temsili yargılama gerçekten buna yardımcı oluyor.
Hı. Hı. Ben şey de sormak istiyorum.
Peki
Yani gençsiniz, çok güzel başarılar şimdiden imza atıyorsunuz. Tekrar tebrikler kitabınız için.
Teşekkürler.
Diğer bir taraftan insan, çünkü çok fazla aynı zamanda üniversitede olan girişimciler vesaire programımızı çok yakından takip ediyorlar. Belki şu soru gelebilir. Avukatlık mesleği önünüzde tabii hep filmlerde de gördüğümüz gibi bugün programda da öyle kitabınız, dosyalarınız, <laughs> dokümanlarınız, argümanlarınız, tezleriniz. Bu galiba sanırım her haftaki programımızda sorduğumuz soru. Avukatlık dediğiniz zaman avukat doğulur mu? Yani insan bu hisle mi doğuyor? Çünkü bakıyorum biraz daha hani değil mi? İşin çok ciddi, ağır, sorumluluk olarak hem his olarak da ağır bir tarafı var. Siz nasıl bu kariyere karar verdiniz? Hani meslekte açılarınızı gözeterek bu soruya cevap verirseniz çok sevinirim. Eminim benim gibi bunu merak eden çok kişi vardır.
Yani ben hukuk fakültesine kendimden örnek vereyim. Hukuk fakültesine girmeden önce ÖSS sınavını kazandığımda yani bir 3-4 tercihim farklıydı. Gerisi hep hukuktu yani. Hani o şekilde istediğim bir meslekti. Çünkü hep şuna inandım yani adalet gerçekten kutsal bir şey, kutsal bir kavram. Hani insanlara yardım etmek. Yani işin ciddiyetinde tabii ki de farkındaydım ama hani avukat hem doğulur hem olunur diyebiliriz aslında.
Çok güzel.
Çünkü hem çalışmak gerekiyor hem de yetenek gerekiyor.
Tabii.
Çünkü hani her olay farklı bir dünya. Her yani davada farklı olaylarla karşılaşıyoruz. Farklı hukuk kuralları uygulanıyor. O yüzden yani hem çalışmak gerekiyor hem de yetenek gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel. Siz?
Yani avukatlık mesleğinin oluş veya varoluşla bir alakası var mı? Uzun süre tartışılabilir bu.
Hı hı hı.
Ama ondan önce ya, avukatlık profesyonellik gerektiren bir şey bence. Yani Türkiye'de avukata ihtiyaç duyulan yerler çok az. Yani avukatın olması lazım bu konuda. Yani davada taraf olarak tek başınıza da kendinizi temsil edebiliyorsunuz. Ama avukatlık mesleği profesyonel, kanunları bilen, kanunları uygulamasını bilen, ilişkilerini ona göre ayarlayan ve buna göre yaşayan, kanunları, hukuku bilen bir insan, buna göre yaşayan bir insan olarak profesyonel ve çok önemli.
Az derken henüz çok az değil mi? Gittikçe daha önem kazanıyor galiba. Yani ihtiyaç duyulan yer, hani orada duyulan yer çok az gibi bir şey söylediniz. Onu altını.
Yok, yani siz herhangi bir davayı avukatınız olmadan pekala açabilirsiniz. Yani vekiliniz olmadan.
Hı. Hı.
Ama bunu profesyonel olarak ne kadar sürdürebilirsiniz?
Tabii. Anladım.
O yüzden avukat gerekli, savunma makamı, işte tutuklusunuz, kendinizi ne kadar savunabilirsiniz, hukuku ne kadar iyi biliyorsunuz.
Hı.
Bu yüzden avukatlık gerekli.
Kesinlikle.
Profesyonel olarak hukuku bilen insanların toplumda yer alması ve bunu kamu görevi olarak üstlenmesi mutlaka gerekli.
Çok güzel.
Ben şunu sormak istiyorum. Avukatlık mesleğinin gerektirdiği özellikler neler? Bir defa <clears throat> çok stresli bir meslek.
Evet.
Yani adliyelerden biliyoruz. Çok patırtılı, gürültülü, çok stresli, hatta bazen tehlikeli, ciddi anlamda da sorumluluk taşıyan bir meslek. Zaten bu yüzden de sanırım sizin staj eğitim merkezinizde çok uzun bir stajınız oluyor. Çok ciddi bir stajınız oluyor. Bu anlamda da İstanbul Barosu çok başarılı. Yani İstanbul Barosu Staj Eğitim Merkezi de çok başarılı. Buradan kendilerini kutluyoruz. Nedir bu avukatlık mesleğinin gerektirdiği özellikler? Nelerdir?
Yani her şeyden önce değişen yasaları çok iyi takip etmek gerekiyor.
Bu arada çok sık değişiyor yasalar.
Evet.
Değil mi? Biz bunu program öncesinde konuşmuştuk. Bu arada hemen onu da ek soru olarak sorayım o zaman. Hani bu kadar çok yasaların hızlı değişmesi hususu ne diyorsunuz? Avukatlık mesleğini daha mı zor hale getirdi? Çünkü biraz da bu kadar çok yasanın bir anda değişmesi de avukatlık mesleğini gündeme getirdi. Yani çünkü anayasa değişti, ticaret kanunu geldi yeni. Yani epey bir değişiklikler yaşıyoruz ciddi anlamda. Hani bunu da biraz konuşalım. Hani bu sizin mesleğinizi ne kadar zorluyor? Ne bileyim işte avukatlık mesleği gitgide çok zor bir meslek oldu.
Evet.
O zaman hemen biz orijinal sorudan, ondan sonra sorunun da ben cevabını istiyorum sizden.
Tamam, peki. Öncelikle iyi bir avukat olmak için çok çalışmak tabii ki de gerekli ama bunun yanında yaratıcı olmak da gerekli. Yani hukuk kuralları kitaplarda yazar ama bunun nasıl uygulanacağını tabii ki de hani belli yolları var ama hani avukat yönlendirir. Bir davaya avukat yön verir. O yüzden yaratıcılık çok önemli. Bunun dışında hani davada başarılı olmak için müvekkile güven, olaya güven Haklılığa güven de ön plana çıkıyor. Yani bir insan haklı olduğunu düşünmediği bir olayı savunamaz. Yani o yüzden o da önemli. Son sorunuza da gelince de hani artık deneyimli avukat yanında yeni yasaları takip eden ve bunlara vakıf olabilen avukatlar, iyi avukatlar. Yani çok aslında iki soru birbiriyle bağlantılı.
Öyle mi? Peki siz ne diyorsunuz?
Tabii katılıyorum üstadıma. Bu birazcık da idealist olmakla alakalı bir şey. Siz gerçekten avukatlık yapmak için avukatlık yapıyorsanız zaten değişen kanunları, değişen uygulamaları da çok yakından takip edersiniz, uygularsınız. Onları çözümlersiniz ve vakalara tekrar uygularsınız. O yüzden mesleği ısınmış olmak, mesleği sevmek, meslek için çalışmak bence bu konuda önemli.
Peki son zamanlarda avukatlık mesleğinin imajı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu konuda bir çünkü hakikaten bazı mesleklerin böyle bir imaj sorunları var. Sanki bilmiyorum, geçmişte böyle bir avukatlık mesleğinde bir imaj sorunu var gibiydi. Ama gitgide bu sanırım hani staj olayının bu kadar çok ciddi olması, hani merkezlerin bu kadar çok iyi işlevsel görevlerini yerine getirmesi mesleğin imajını da yükseltti gibi. Çünkü mesela ben bakıyorum birçok yeni avukat arkadaşımız idealist olmaktan bahsediyor ve yani avukatlık mesleğini idealist bir meslek olarak ön plana çıkarıyorlar. <clears throat> Siz ne düşünüyorsunuz? Bu anlamda hani avukatlık mesleğin imajı, siz yeni neslin buna getireceği katma değer, staj eğitimin bu anlamda bu imaja kattığı değer konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii. Yani biz her şeyden önce hani avukatlık güven ilişkisi olduğunu söyledim. Müvekkil geliyor, size güveniyor, hakkını savunmanızı istiyor yani. O yüzden hani staj eğitim merkezi olarak da zaten bu konuya önem gösteriyoruz ve hani kuralları olan bir meslek kendi içerisinde de. Yani genel olarak genç meslektaşlarım, ben de dahil, hani adaletin kutsallığına inanarak zaten bu mesleğe başlıyoruz. Bu güveni kötüye kullanmamak için genelde çalışılıyor ve hani eskiden biraz daha farklı bakılıyordu. İşte avukatlık işte biraz daha maddi olanakları olan bir meslek gibi görülüyordu. Artık o şekilde değil. İnsanlar hani toplum geliştikçe, hani bilgi düzeyi de arttıkça insanların avukatın ne olduğunu bildiği de yani hani ortaya çıkınca, o yüzden yani hani tabii algılamarla beraber yani avukatlık mesleğine bakış açısı, avukatların da kendi mesleklerine olan bakış açısı değişiyor.
Algılamalar da diyorsunuz değişti bilgiyle beraber.
Yani size bir müvekkil geldiğinde hani gözlerine baktığınız zaman size o duyduğu güveni hissettiğinizde zaten çok daha farklı bakıyorsunuz olaya. O yüzden yani hani yeni meslektaşlar da bu şekilde bakıyor genelde.
O zaman hemen bir yeni meslektaşa soralım. Sayın Özdemir, siz ne diyorsunuz bu konuda?
Başkalarının bizim mesleğimizi algılaması konusunda, benim müstakbel mesleğimi algılamaları konusunda elbette çok soruyla karşılaşıyorum ben. Ailemin içinde akrabalarım, arkadaşlarım işte herkes bilir işte tipik sorular vardır. Bir adam 10 kişiyi öldürdü, onu mu savunacaksın, savunur musun gibi. Ya da Türkiye'nin bu siyasal düzeniyle ilgili sorular soruyorlar. Onları savunur musun, şunları savunur musun diye. Yani tabii insanlar duygusal yönden bakıyorlar. Ama işte dediğim gibi profesyonel bir meslek bu. Öncelikle müvekkilinizin haklarını korumak, insan hakları burada başta geliyor. Ve demokratik hukuk çerçevesinde bu müvekkilinizin haklarını elde etmesine yardımcı olmak burada asıl amaç. O yüzden herkes işte şeytanın avukatı olarak bakıyor. Çok para kazanıyorlar. Çok işte haksız para kazanıyorlar bakış açısı var. Tabii bu da onların duygusal bakış açısıyla veya başka türlü yönlendirmelerle ortaya çıkıyor.
Peki bu birazcık da şeyden olabilir mi? Sanki böyle hukuk mesleği çok teknik bir meslek olarak, yani her şey yazılı çizili, <clears throat> koyun.
Evet.